Merhaba arkadaşlar, size L F S'de mod yüklemeyi anlatacağım. İlk önce bir mod indirelim. E, kinder nokta net sitesinden L F S Şahin Yaması yazdığımızda hemen geliyor. E, buradan indire bastığımızda L F S Şahin Yaması inmiş oluyor. İndirdikten sonra e, içerisindeki D N S ve V klasörlerini masa üstümüze atalım. Masa üstümüzde, masa üstümüze attıktan sonra L F S kısa yolundan özellikler, buradan da hedef bula gelelim. Data klasörüne geldikten sonra burada D N S ve V klasörlerini bulalım. İlk önce RAR'dan çıkardığımız D N S klasörünün içinde, içerisindeki dosyaları çıkardığımız D N S ve V klasörlerin, klasörlerinin D N S klasöründeki dosyaları D N S klasörüne atalım. Tümünü evet dedikten sonra ben önceden attığım için tümünü evet dedim. Siz direktmen atabilirsiniz. Ee, şimdi D N S dosyası klasörünü e, yaptık. Sırada V dosyası var. Yine V dosyasını buluyoruz. Bulduktan sonra RAR'dan çıkardığımız V klasörünü içerisindeki dosyayı direktmen içerisine attığımızda işlem tamamlanıyor. Daha sonra L F S oyuna girdiğimizde e, modumuz yüklenmiş olarak açılacak.